Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size masal kitap okuyacağım. Sinekli bir şey okuyacağım. Şimdi okuyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Fıs fıs. Ay, ay, annem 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 ne sana nana annem de hoş geldin.
Yaz geldi. Yaz geldi.
Yaz geldiyle hoş geldin.
Çiçekler açtı.
Arılarla. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kitap okuyoruz. Bizim kitabımız var. Boncuklar, ışıklar var. Arı, fıs fıs. Çiçekler açıldı. Arılar colaştı. Baledinden sonra arılar arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, ciğer açtı. Annem, ay bu da ne oluyor?
Küçük
Küçükten koruyordu sırrını dadını. Küçücükten bana vesti, önüme seni vesti. Benim annem, güzel annem, beni kar kollama. Küçücükten henüzün yılanlarla çalışıyorum. Kırmızı balık gölde kıvrı kıvrı yüzüyor. Bıyıklı aslan geliyor, oltasını atıyor. Dın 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 dın. Balığımızda açını arılar. Ay bu neydi?
Baltalar elimiz.
Elimizde biz amana gireriz de amana. Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ölücü de bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde ineklerim var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.